Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Önemli detaylarımız var. Bugün hatırlarsanız sabah videomuzu öğle saatlerinde çektik. Bir yerden haber bekliyoruz demiştik. O haber biraz geç de olsa arkadaşlar İspanya'dan beklediğimiz haber geldi. Birazdan oradan sizi biraz daha umutlandıracak güzel bir gelişme var. Onu sizlere aktaracağım arkadaşlar. Bunun dışında Boga ile ilgili olarak bir sıcak detayımız var. Tabii ki bir de sakatlık haberimiz var. O sakatlık haberini de sizlere aktaracağız ama önce tabii isterseniz çok kısa olarak Trabzonspor bugün hazırlık müsabakasında nasıldı onu biraz konuşalım. Trabzonspor ikinci hazırlık müsabakasında Azerbaycan ekibine 3-2 mağlup oldu. Enteresandır, Trabzonspor'un gollerini iki orta saha oyuncusu Mendy ve Okay kaydetti. 3 golün ikisini Uğurcan Çakır yedi. Bir golü de arkadaşlar U19 takımın eski kalecisi artık A takım alındığı için Erol Can yedi. Ama şunu söyleyeyim sizlere, hani ben maçı izlemedim. Maç yayını yoktu. Birkaç tane gazeteci arkadaşımla konuştum. Bana söyledikleri şu arkadaşlar. Takım tabii ki çok eksikleri var. Ama en büyük zaaf olarak orta saha. Yani orta sahanın çok ciddi anlamda sos verdiğini, özellikle baskı kuramadığını, top tutamadığını orta sahanın, yani tabiri caizse en zayıf halka bugün orta sahaydı Trabzonspor'un. Bunun dışında tabii iki tane orta saha oyuncusu almak için Fatih Tekke'nin neden bu kadar acele ettiğini herhalde bu hazırlık müsabakalarına bakarak çok daha net bir şekilde iki orta sahanın Trabzonspor'un çehresini değiştireceğini, bir anlamda ne kadar çok ihtiyaç olduğunu da bize göstermiş oldu. Arkadaşlar öne çıkan çok fazla isim yoktu. Onu söyleyeyim. Gazeteci arkadaşlarım bana söyledi. Hani vasatın biraz üstünde olan iki gol yemesine karşın Uğurcan Çakır'dı. 3-4 tane de net pozisyon çıkardı. Ama tabii ki bu karşılaşmaların sonucuna bakarak ya bu takım çok kötü, işte lig başlıyor, eyvah biz sıradan bir Azerbaycan takımını da yenemeyecek miyiz falan diye arkadaşlar kafanızda kurmayın. Evet, bu takımın sıkıntıları elbette ki var ama antrenman programı var. Yoğun tempoda çalışmalar var ve ilk yarı başka bir kadroyla, ikinci yarı başka bir kadroyla ama şunu söyleyeyim, artık yavaş yavaş Fatih Tekke eldeki mevcut kadro içerisinde 11'i belirlemeye başladı ve bu maç özelinde 11'e en yakın kadro aslında ilk yarı itibariyle Dinamo Tiflis maçındaki kadro da 11'e yakındı. Bu da yine ilk 11'e yakın kadroyla başladı. İki maçta da aslında 11'e yakın kadroyla başladı. Kalede Uğurcan, sağda Wagner Pina, stoper mevkilerinde Savic ve Batagov, solda Mustafa Eskihellaç. Bu sefer orta saha kurgusunu Folcarelli, Mendy, Okay yaptı.
Sağda Zubkov, solda biz onu artık yaşlı kurt diyeceğiz herhalde, Nwakaeme. İleride de arkadaşlar Onuachu 11'e çıktı ama ikinci yarı tamamen kadroyu değiştirdiğini de zaten biliyoruz. Ama hani izlemediğimiz bir maçın da çok fazla analizine girmek istemiyorum. Arkadaşlarımdan, gazeteci arkadaşlarımdan aldığım nokta bu. Sahanın en iyisi 2 gol yiyen Uğurcan. Orta sahamız çok ciddi anlamda top tutma, topu kullanmada, hani baskı kurma, müdahale noktasında çok iyi olmadığı var bilgisi. Hücumda da bakıldığı zaman gollerin orta sahadan gelmesi, hücumda da çok etkili olamadığımızın bir göstergesi olarak arkadaşlar gösterilebilir. Ama bir kez daha söyleyeyim, maçın sonucuna aldanıp kötü gidiyoruz demeyelim. Burada önemli olan eksikleri görmek. Bir şablonu, bir oyun şablonu üzerinde neler yapabileceğini göreceğiz. Daha tabii ki hazırlık müsabakaları var. 4 tane hazırlık müsabakası daha oynayacağız. Şunu da söyleyelim, 2 Ağustos'ta Trabzonspor'un kuruluş yıl dönümünde Çaykur Rizespor'la arkadaşlar Trabzon'da bir hazırlık müsabakası da yapacağız. Bir anlamda sezon açılışını da kutlamak, kuruluşu da kutlamak anlamında bir müsabaka olacağını da söyleyelim. Maçla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Gelelim maçta bizi üzen bir konuya. O da arkadaşlar Onuachu'nun sakatlanması. Sol ayak bileğine bir darbe aldı. Oyuncu hatta çok da bağırdığı ifade ediliyor. Bu kadar yani hazırlık müsabakasında sert girmenin mantığı ne? Sol ayak bileğine bir darbe aldı. Önce bir buz tedavisi, ardından bandaja alındı. Gerçi sahayı yürüyerek terk ettiği ifade ediliyor ama daha sonra da ne olur ne olmaz diyerekten özel bir araca bindirilerek hastaneye götürüldü. Biraz önceli arkadaşlar aradım. Henüz hastaneden gelmiştir ama daha bilgi alamadıklarını ifade ettiler. Muhtemelen biraz soğuyacaktır. Yarın antrenmana çıkıp çıkmaması noktasında son durum değerlendirir ama her ihtimale karşı bir MR muhtemelen iş biraz soğuduktan sonra bir MR çekilecektir diye tahmin ediyorum. Onuachu'ya da geçmiş olsun diyelim çünkü şunu da söyleyelim arkadaşlar. Her oyuncuya Trabzonspor'un ihtiyacı var. Sakatlanan bir oyuncunun 5-6 gün idman kaçırması bile onu çok geri itecektir. O nedenle inşallah çok böyle kayda değer bir durum olmaz. Çok ciddi bir sakatlık yaşamaz. İlk izlenimler çok ciddi bir sakatlık değil ama arkadaşlar bu tür işleri biliyorsunuz şansa bırakmamak lazım. Bir MR çekilir muhtemelen yarın. Bugün de özel araçla doktora hastaneye getirildiğini Onuachu'nun sizlere söyleyelim. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi Onuachu'ya gönderelim. Arkadaşlar birazdan sona saklıyorum. İspanya'dan aldığım bir önemli bilgi var. Onu sizlere aktaracağım. Puertas konusunda dediğim gibi arkadaşlar Trabzonspor baskı yapıyor. Bir önceki videoda bahsettim. Arabistan kulübü de 10 numarayı bitirmeye çalışıyor. Birkaç gün içerisinde 10 numara bitecek mesajını Trabzonspor'a gönderdi. Biz de haliyle artık bu iki transferi konuşmaktan inanın sıkıldık.
Geldi, geliyor, şeye döndük biraz. Papatya falı vardı ya, seviyor, sevmiyor, geliyor, gelmiyor. O misale döndük arkadaşlar. İnşallah kısa sürede biter çünkü bizim daha büyük problemlerimiz var. Bakın solda Nwakaeme var. Şu anda solda bir alternatifimiz çok fazla yok. Oraya bir oyuncu alınacak. Kontenjan boşaltma. Evet, bugün muhtemelen kamptan sonra ayrılacağı ifade ediliyordu. Draguş'tan Trabzonspor bir yıllık en azından arkadaşlar kontenjan boşaltma anlamında ayrıldı. Ama Eyüpspor'a gidecek, seneye tekrar gelecek. Nasıl gelecek? Oradaki performansı nasıl olacak? Tabii ki merak ediyoruz ama bir taraftan da tabii ki diğer ayrılık mesajı verilen gündemde olan isimlerle de yavaş yavaş işin biraz daha hızlandırıldığını da arkadaşlar sizlere söyleyelim. Gelelim arkadaşlar Boga konusuna. Boga ile ilgili olarak benim aldığım yeni sıcak bir bilgi var. Trabzonspor teklifini biraz daha yükselterek yeni bir teklif daha yaptı. Şimdi arkadaşlar bakın, Voh transfer içinde bu iki oyuncu imza atmadığı sürece potansiyel Trabzonspor'un listesindedir arkadaşlar. Belli bir dönem görüşüldü, uğraşıldı, belli bir noktaya geldi. Birinin oyuncuyla anlaştık, birinde kulüple anlaştık. Ve bu iki transferde mesafe alındığı için Trabzonspor oyuncular imza atana kadar bir umut bize geri döner mantığıyla bekliyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Boga hala Sunderland dediler. İşte Leeds United dediler. Sunderland bir Brezilyalı oyuncuyla bildiğim kadarıyla anlaştı. Voh hala bekliyor İngiltere'den teklifler gelecek, menajeri ayarlayacağım şudur budur deniliyordu. Ya imza atmadığı sürece Trabzonspor'un gündeminden çıkacak gibi durmuyorlar ve yeni bir teklif yaptık. Biraz daha fiyatı yükselttik. 9,5-10 seviyelerindeydi zaten. Acaba bonusu mu biraz yukarı taşıdık onu bilmiyorum ama yeni revize edilmiş bir teklifle daha Nice kulübüyle tekrar bir pazarlık olsun diye arkadaşlar bir teklif daha sunduk. Ama onların 12 milyon eurodan pek aşağı inmeye niyetleri yok. Arada belki böyle 1,5-2 milyon euroluk bandında bir eksik var. Arada bir makas var. O makasın tabii ki daralmasını istiyoruz. Fatih Hoca çok istiyor. Trabzonspor tarihinin en yüksek rakamına çıktı arkadaşlar. Doğru isim mi Boga? Burada da tabii ki bir takım şüpheler var. Yani ben oyuncuyu izlediğim zaman Abdullah Ercan ki futbol bilgisine çok inanan, güvenen biriyim. Güvendiğim bir insandır. Onun söylemleriyle acaba biz Boga'ya bu kadar para vermeli miyiz? Boga tarzında daha iyisini daha uygun şartlarda bulabilir miyiz diye kendime bazen sormuyor değilim. Evet, Fatih Hoca istiyor ama Boga'nın arkadaşlar artıları gibi eksileri de var. Yani olumlu yönleri, pozitif yönleri de var ama negatif yönleri de var. Bakın özellikle hücuma çıktığınız anda savunmadan, orta sahadan alınan toplarla dribbling, Uzun koşularla birlikte, süratiyle birlikte rakip alana topu götürmekte olumlu yanları var. Ama bir olumsuz yanı da arkadaşlar, oyuncu için şunu söyleyelim. Çok bencil. Son vuruşları çok bitirici değil. Çok etkileyici son vuruşları yok. Hani orta yapması yerde şut çekiyor. Paslar çok böyle şey değil. Şöyle düşünün. Çok çok kötü de değil yani. Daha iyisini yapabileceğine inandığımız için belki bunları söylüyoruz. Biraz tabii dezavantajları da yok değil arkadaşlar. Yeni bir teklif çıktık. Bakalım bu teklif biraz daha olsun Nice kulübünün dikkatini çeker mi? Yoksa onlar 12 milyon eurodaki katı tutumunu sürdürmeye devam edecekler mi? Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar gelelim günün en önemli haberine. Biliyorsunuz ben daha önce de bu bilgiyi paylaştım. Benim bir ulusal medyada uzun yıllar İspanya temsilciliği yapmış bir abim vardı. Ben Gökkuşağı Televizyonu'nda 90'lı yıllarda program yaptığım dönemlerde ne zaman bir İspanyol takımıyla eşleşsek oradaki takımla ilgili detayları telefon bağlantısıyla ben Mehmet abiden alırdım. O yüzden dün de onunla konuştum. Bu nedir diye. Çünkü ulusal medyanın, birçok ulusal medyanın spor anlamında temsilciliğini yaptı. Orada Marca olsun, diğer AS olsun, diğer gazetelerle de hala içli dışlı olan birisi. Dün itibariyle ya nedir bu durum bir bakabilir misin dediğimde arkadaşlar oradaki yeni sıcak bir bilgi, Atletico Madrid kulübünden alınan bir bilgi, onu söyleyeyim. Oyuncu tarafından değil. Aramızda biraz rakamsal olarak diyor farklılık var. Ama böyle aman aman çok hani bitmeyecek gibi değil. Biz onun futbol yaşantısını sürdürmesini istiyoruz. Hocamız çok fazla kadroda onu düşünmediği için, yoksa Atletico Madrid kulübüne diyor uzun yıllar hizmet etmiş önemli bir değerimiz bizim için. Trabzonspor evet ilgileniyor oyuncuyla. Hatta görüştü, biz de okuyoruz medyadan diyor. Ve haliyle de arada diyor birazcık rakam farklılıkları var. Yıllık buradan alması gereken ücreti bir miktarını talep etti. Biz ona bir teklif sunduk. Bu teklif üzerinde görüşmelerimiz dünden itibaren devam ediyor dedi. Atletico Madrid'den aldığımız bir bilgi. Ben de bu bilgiyi arkadaşlar sizlerle paylaştım. Yani olumsuz bir durum yok. Yavaş yavaş makas daralıyor. Onu söyleyeyim sizlere. Hepsinden önemlisi arkadaşlar onlar da oyuncunun çıkış yapmasından yana. Yani şöyle diyeyim, hani çok ketum bir tutum yok. İşte oynarsan oyna, oynamazsan kenarda dur gibi bir tutum yok. Ya da arkadaş sana 1 lira vermiyoruz, ne halin varsa gör de diyen bir durum yok arkadaşlar. Atletico Madrid'in söylediği gibi kulüpten gelen bilgiler ılımlı bir şekilde makasın daraldığı, arada biraz farkın olduğu ama yani böyle kapanmayacak bir fark gibi durmuyor. Kısa süre içerisinde bu işi olumlu sonuçlandırmayı planlıyoruz diye bir ifade kullanıldı. Bu bilgi bana geldi. Aslında dün, bugün öğle saatlerinde bekliyordum ama tabii ki arkadaşlar insanlara ulaşmak da zor.
Bu arada ezan okunuyor. Aziz Allah Celle Celaluhu. Ulaşmak da zor ama sağ olsun bizi kırmadı. Oradaki muhabir gazeteci arkadaşlarla görüştü. Atletico Madrid'i de çok yakından takip eden ve kulüpten bilgi alan bir muhabir arkadaşlar aldığı bilgi de bizlerle paylaştı. Biz de aracı olarak bu bilgiyi sizlerle paylaştık. Evet, yavaş yavaş adım adım farkındayım. Geciktik. Ağır ağır gidiyoruz. Ama inanın şu an hem arkadaşlar Puertas konusunda hem de Salu transferinde, 8 numara transferinde yani bizden kaynaklı bir problem yok aslında. Neden? Biz oyuncuyla anlaştık. Bakın Puertas için söylüyorum. Kulübüyle anlaştık. Ama kulüp diyor ki tamam bu oyuncuyu vereceğim ama ben oyuncu alacağım. Gelelim buraya. Biz Saul Niguez'le konuştuk, anlaştık. Alacağı param, imza parası, yıllık ne alacak, kaç yıllık olacak bir problem yok. Ama diyoruz ki Atletico Madrid'den de biz para vermeyelim. Tamam ben diyor alırım diyor bonservisimi. Bonservis görüşmelerine başladı 2 gündür ama oyuncu da haklı. Trabzonspor'dan 7 milyon euro alamayacağı için bir miktarını oradan istiyor. Örnek veriyorum, bu rakamları bildiğim için falan söylemiyorum. 3,5 istiyor. Onlar 2,5 veriyor. Öyle arada bir var. Biraz nazlanmalar var gibi bir durum söz konusu arkadaşlar. İnşallah kısa süre içerisinde bu transfer bitecek gibi. Bakın bir hafta önce ben Puertas transferinin daha önde olduğunu söyledim sizlere. Bitmeye daha yakındı ama bugün biraz işin rengi değişti. Saul Niguez transferi daha önde. Bakın her an yani belki bir saat sonra Atletico Madrid kulübüyle oyuncu anlaştı. Bonservisini aldığı anda Trabzonspor için zaman kaybı yok. Bakın her şey hazır. İstanbul'a gelecek özel uçakla muhtemelen İstanbul'da oyuncu sağlık kontrolü imza doğru Erzurum. Ya bu noktaya kadar geldi. Ben çok uzayacağını zannetmiyorum. Ya kulübün de söylediği kısa süre içerisinde bu iş tatlıya bağlanır. Belki biraz daha sabredeceğiz. Bekleyeceğiz. Bakın bugünkü hazırlık maçı da bize gösterdi. Acil iki tane iyi orta sahaya Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu da söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım artık. Dediğim gibi sonlara geldik. Finalleri hep birlikte yaşayalım arkadaşlar. Biz de rahatlayalım. Siz de rahatlayın. Bakın orada hoca da stresli. Fatih Hoca da stresli. Gecikmeler var diyor. O da en azından rahatlasın. Geriye kalır bir sol açık. Bu Boga mı olur? Başka bir isim mi olur? Stoper de alacağız ama biraz ayrılık yaşamamız lazım arkadaşlar. Stoper bence en sona bırakılacak bir görüntü. Ha, Voh konusunda Voh oyuncu döndü geldi ben hazırım dedi. Kaçırmaz Trabzonspor, hemen imza atar. Rennes kulübüyle zaten anlaşmıştık arkadaşlar. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi de ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşçakalın.